Zamanın durduğu bir köy vardı. Bu köyde yaşayan herkes her anın tadını çıkarır, acele etmezdi. Köyün merkezinde zamanı dondurabilen sihirli bir saati olan yaşlı bir saatçi usta yaşardı. Usta bu gücü sadece köyün iyiliği için kullanırdı. Bir gün köyün huzurunu bozmak isteyen hırslı bir tüccar sihirli saati ele geçirmeye karar verdi. Tüccar köydeki çocukları kandırarak sihirli saatin yerini öğrendi ve bir gece gizlice saatçi ustanın dükkanına girdi. Usta tüccarı durdurmaya çalıştı ama tüccar saati ele geçirip kaçmayı başardı. Tüccar saati kullanarak zamanı kendi çıkarları için durdurdu. Köydeki herkes dondu kaldı. Sadece tüccar hareket edebiliyordu. Tüccar köydeki tüm değerli eşyaları topladı, evleri yağmaladı ve köyü kendi malı ilan etti. Köy halkı çaresizce beklerken saatçi ustanın torunu olan cesur ve zeki bir kız olan Zeynep duruma el koymaya karar verdi. Zeynep, dedesinin ona öğrettiği saat tamirciliği bilgilerini kullanarak sihirli saati geri almanın bir yolunu bulmaya çalıştı. Zeynep, köydeki diğer çocuklarla birlikte bir plan yaptı. Çocuklar, tüccarın dikkatini dağıtmak için çeşitli oyunlar oynadılar. Zeynep ise bu sırada tüccarın sakladığı sihirli saatin peşine düştü. Zeynep, tüccarın saklandığı karanlık kuleye tırmandı ve tüccarla karşılaştı. Tüccar, Zeynep'i durdurmaya çalıştı ama Zeynep, dedesinden öğrendiği saat tamirciliği becerilerini kullanarak sihirli saati tüccarın elinden almayı başardı. Zeynep, sihirli saati kullanarak zamanı geri aldı. Köy halkı yeniden hareket etmeye başladı. Tüccar, yaptığı kötülüklerden dolayı utanarak köyü terk etti. Köy halkı Zeynep'e minnettar kaldı. Saatçi usta, torununun cesaretine ve zekasına hayran kaldı. Zeynep, dedesinin yanına çırak olarak girdi ve sihirli saatin sırlarını öğrenmeye başladı. Köy, yeniden huzurlu ve mutlu günlerine kavuştu. Zeynep, sihirli saati kullanarak köyün ve dünyanın iyiliği için çalışmaya devam etti.